Tuhaf bir heyecanlandım böyle, güzel anlatamadım o yüzden. Şimdi bugün düzgün bir şekilde konu başlıklarımı da hazırladım. Neler olduğu hakkında oradan okuya okuya anlatacağım size, tamam mı? Anlaştık, kimler video alacak? Video alacaklar bir belli etsin kendini, bir alacağım desin. Zeki adamlar eklediğin takdir belgesine takdir yazıyor. Oğlum ta <laughs> Ulan takdir ama sonuçta. Ne olacak oğlum? <laughs> Almış lan, takdir almış da hani. Di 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 mi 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 mi. Tamam, alanlar alsın. Oradan hallederiz sonra aramızda, tamam mı? Şimdi nereden başlayalım? Şimdi benim yetkimi kim almıştı? Dur dur bak, konu başlıkları. Yetkimi kim aldı? <laughs> Yetkim neden gitti? <laughs> Reji satma olayı ne? Böyle böyle başlıklarda şimdi kendi kendime kafamda toparlayıp toparlayıp sakince anlatacağım, tamam mı? Dünkü gibi heyecanlanırsam yine mahvoluruz. Şimdi <laughs> al, al, tamam alın alsın. Şimdi <laughs> telefonumda konu başlıkları var gerçekten. Dünkü gibi mal gibi kalmayayım diye. Şimdi tagımı kim aldırıyor? Tagımı küçücük çocuklar aldırıyor arkadaşlar. Öyle bir şey var. Şimdi benim taşımamı fırsat biliyorlar, tamam. Bekliyorlar mı, ne yapıyorlar bilmiyorum. Taşınırken bunlarla ilgilenemem. <laughs> Tam taşınmama denk getiriyor. Daha önce hatta Eren izleyen var mı? Hop. Eren'i bilen var. Eren Army. Eren Army olayını biliyorsunuzdur. Müzik kıssana biraz. Mantıklı, adamlar telif yemesin. Kararım. Hatta sizden kısayım direkt şarkıya. Şimdi Eren'i bilen vardır. Eren de mesela tatile gittiğinde kırk tane telif yedi. Mesela herkesin bir boş zamanını arıyorlar. Böyle uğraşmak için boş zaman arıyorlar, anladın mı? Tam böyle boşluğumda taşınırken ne bilgisayara erişimim var ne bir şeye erişimim var. Tam o anda benim adresimi falan yaymaya başladılar. Yaydıkları adres de sahte, tamam mı? Bunu yapan çocuklar küçücük çocuklar, bunu anlamıyorlar. Benim o önceki oturduğum adresi şu an bak kendim kiraya verdim orayı. <laughs> Oturan hemşire bir kadın oturuyor da. Hadi o eve gitseler, ne bileyim, kadının başına bir şey gelse bak, bunları düşünemeyen insanlar. Dün söylemiştim bunu zaten. Küçücük çocuklar aldırdı benim <laughs> takımı yani. Bak çocuk var, çocuk var. Siz de çocuksunuz, ben de çocuğum. Ama onlar öyle anlatılmaz o bir. Öyle değil, öyle değil. Şimdi <laughs> siz de çocuksunuz ama siz zekisiniz, anladınız mı? Bunlar bunu bile düşünemeyecek kadar aptal. O evde şu an mesela bir kadın yaşıyor. O eve gitseler, o adresi, yaydıkları adrese. <laughs> Kadının başına bir şey gelse düşünemeyen insanlar işte, bakalım. Tagımın kimin aldığını öğrendiniz. Küçücük birkaç tane velet aldı, aldırdı. <laughs> Sahte S S hazırladılar, tamam mı? Bak şimdi. Neymiş burada? Sahte S S'lere geleyim bak. Sahte. Şimdi R C limiti diye bir şey var, tamam mı CraftRise'da? <laughs> Siz cansınız, onlar cancık. Şimdi CraftRise'da C R, C R limiti yok. R C limiti diye bir şey var. Size aylık bir R C veriyorlar. Ben size çekiliş yapıyorum ya mesela. Ney böyle? bin liralık çekiliş yapabiliyorum mesela ben size. Her ay boyunca yenileniyor. bin R C dağıtabiliyorum size. Şimdi bu R C'leri satamazsınız. Bunu dağıtmanız gerekiyor izleyicilere. Bunu satmak yasak. Çok ciddi bir suç bunu satmak. <laughs> Lazım. Benim de ulan şarkı söylüyorum bir yandan.
Şimdi S S hazırlamışlar, tamam mı? S S hazırlayıp bunu atmışlar moderatörleri CraftRise'lara. Benim R C sattığım hakkında S S hazırlamışlar. Hayır <laughs> oğlum, ben bak bir yayında bir iki tane M V I P dağıtıyorum. Bazen cebimden verdiğim oluyordu benim böyle. Ben öyle bir dağıtıyordum ki benim satmaya şeyim olmazdı zaten. Kod kalmıyordu elimde. Veba'ya sor. Hepsini oluşturup Veba'ya atıyorum. Veba da size atıyor kodları. Yani ben R C kodu falan satmıyorum. Yasak bir şey yapmıyorum. Şimdi bunu hazırlamışlar. C, C R <laughs> CraftRise'da benim yetkimi sormadan almış direkt. İsimlerini, isimlerini boş ver. Küçücük çocuklar işte. Hazırlamışlar, atmışlar. CraftRise'de hiçbir şey düşünmeden, sormadan, ekran donmuyor. <laughs> Sormadan direkt benim tagımı almış. Şimdi bir dakika. Şimdi dur dur he, bir de o var bak şimdi. <laughs> CraftRise bana bence bak, CraftRise kim besledi bana? Biz böyle düşünüyoruz çünkü. O kadar kim beslemiş ki bana sahibi Yunus bile yazmıyor. Moderatörlerine yazdırıyor mesela bu yazıyor, öyle düşünün. Moderatörlerle bile benim aram bozulacak neredeyse. Benim moderatörlerle CraftRise dışında bir arkadaşlığım vardı. Moderatörleri hiç CraftRise hakkında rahatsız etmiyordum mesela. Bana uyarı yapılmadan direkt tagımı almışlar. Şimdi işin haksızlığı nerede diyeceksin? Sahte S S haksızlığın ne alakası var diyeceksin. Alakası var çünkü gerçekten CraftRise'de R C satan YouTuber'lar var. <laughs> Harbiden R C'yi oluşturup satanlar var böyle, izleyicilerini dağıtmadan. Gidiyorlar para karşılığı satıyorlar R C'yi ve CraftRise de bunu biliyor. <laughs> Yani bu R C satan YouTuber'ları biliyor ama bunların yetkisini almak yerine R C satan şeylerin hesapları. R C'yi satın alıyorsunuz ya mesela siz R C satan YouTuber'dan. Giden anladım. <laughs> R C'yi satın alan kişinin hesabını kapatıyorlar ama satan YouTuber'a hiçbir şey yapmıyorlar. Ama benim sahte S S'imi alıyorlar, düşünmeden direkt hesabımı kapatıyorlar, şey yapıyorlar. Yetkimi alıyorlar. Haksızlığı burada bu işin. <laughs> Yani bazı YouTuber'ları koruyorlar ama beni korumuyorlar mesela. Bir de sensin. Bakın ben R C satmıyorum <laughs> arkadaşlar. R C sattığım sahte bir S S de atılıyor onlara. Yayın kasmıyor, kasmıyor. Sahte R C satıyor diye beni atıyorlar bunlara. Bunlar da sormadan yetkimi alıyor. Ama aslında gerçekten R C satan YouTuber'lar var. Bu YouTuber'ları biliyorlar. Bildikleri halde bir şey yapmıyorlar. R C'yi satın alanları şey yapıyorlar. Şimdi dit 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 dit. Bu arada harbi bak, bu haksızlıktan sonra ben delirdim, tamam mı o gün harbiden. Ben o gün hastalığım yeni iyileşmişti. Girdim bilgisayara, video konusu aramaya girdim. Yemin ederim Bedwars çekecektim. Video konusu arıyordum. Bir girdim, bana mesaj atmış moderatörlerden biri. Yetkini aldık şöyle böyle, S S atmış bana. Nereye satmam iş? <laughs> Harbi işimiz gücümüz yok, R C mi satacağız? Kaç? Bin, <laughs> bin R C, hadi bin R C'yi bin liraya sattık diyelim ki imkansız. Git marketten al yani, benden niye alırsın bin R C'yi? Hadi bin R C diyelim, beş yüz liraya sattık. Yarı fiyatına R C satıyoruz. Tamam, yapan da var bu arada. Hatta bir ara bu olay yüzünden hepimizin R C limiti kaldırıldı. The, The Kingdoms'ta spawner satan bir YouTuber vardı. Tahmin etmesi zor <laughs> değil yani, bunu da kimseyi kötülemeyeyim ama onun yüzünden mesela bütün herkesin R C limiti düşürülmüştü. <laughs> Benim on liralık R C kodu kaldı, onu unutma. Evet, Fatih abiye satıyordum. <laughs> Ben yardım etmeye çalışmıştım, yardım mı?
İşte nerede kaldım ya? Kafam karışıyor bak bir yandan. <laughs> Teşekkür. Teşekkür ederim Diamond için. Şimdi o YouTuber yüzünden R C limitlerimiz falan sıfırlandı mesela. Bunu bildikleri halde o YouTuber'a da bir şey yapmadılar mesela. Benim sahte sesli yetkimi alıyorlar. Sizce bu <laughs> kin değil de ne? Yani bunun bence bir R C satmakla hiçbir alakası yok. Alacakları vardı bence. O konuya birazdan geleceğim zaten. O bambaşka bir konu. <laughs> Şimdi ben bu videoyu attım ya. Kesin bırakacağım dedim artık. Bu kadar haksızlığa dayanamam dedim. Bırakacağım diye dünkü video attım ya. Dün değil iki gün önce video attım ya. Onu da bir gün sonra sildim zaten. Duyuru videosuydu o. Ne diyordum videoda? CraftRise'ı bırakıyorum falan dedim. Bu sefer Yunus herhalde ne oldu? Korktu mu? Bir şey oldu. Yazdı bana bu sefer. Yazmaya başladı. Cevap vermeyen adam yazmaya başladı bu sefer bana. Moderatörlerine yazdırmıyor. Bir anda beni tehdit etmeye başladı. Yok öyle yok böyle. Ettiği tehditleri size söyleyeyim mi? <laughs> Ettiği tehditler harbi akıl almaz tehditler böyle. Hani CraftRise dışında tehditler. <laughs> Yani CraftRise o kadar düştü ki beni tehdit edebiliyor, öyle düşün. Koordinatları göster. Ya gel kes sonra değil mi? <laughs> Şimdi bir dakika. Bir dakika. O ne oğlum? Lan. <laughs> Bir mesaj geldi ama inşallah dınıt diye ses de geldi. Dur bakayım bir dakika. Harbi bir tehditleri saymış. Dedi onları ben hepsini not aldım. Onları okuyorum zaten. Yoksa kafamdan şu an konuşursam her şey karışıyor, hiç gerek yok. <laughs> Şimdi oğlum ben kafamdan anlatmışım bütün not aldıklarımı zaten. Nerede kaldım? <laughs> Bir dakika. Oğlum ben her şeyi yapmışım. Ha bu arada bu korudukları YouTuber'lar var ya. Bak şimdi bu CraftRise'da ödeme muhabbeti var. Bunun bir gizliliği var mı bilmiyorum. Bana hiçbir <laughs> sözleşmem yok, bir şeyim yoktu. Şimdi aranızda şey düşünen vardır. Bu Cinavar CraftRise'dan para alıyor, o yüzden video çekiyor burada falan diye düşünen var. Var mı aranızda öyle? CraftRise'dan para aldığımı düşünen falan böyle. Hiç düşünen oldu mu aranızda be? Oldular. Şöyle bir hop. Derin koşu çok güzel bir şey ya. <laughs> Eee... Yani manası ne bu işin? Anlatıyorum. Var var evet bak var. Düşünmeyenler de var ama düşünenler de var. Ben CraftRise'dan şu ana kadar beş kuruş bile para almadım. Yani öyle, öyle bir çekiyordum ki videoyu, yani resmen para alarak çeker bir kişi bunu. Ben onu yapmıyordum. Ben sırf sizinle oyun oynayabilmek için, siz de CraftRise'e girebiliyorsunuz diye sizinle oynamak için CraftRise oynuyordum. Bırakmadım CraftRise ne olursa olsun. Bu R C limitlerinde falan mesela haksız yere benim R C limitim de kaldırıldı. Bir şeyler oldu. Ona bile sesimi çıkarmadım. Her gün yayın yaptığım halde ben size kaç eksilere düştü R C limitim. Neredeyse cebimden veriyordum yani böyle V I P'leri falan size. Sırf siz de CraftRise oynayabiliyorsunuz diye CraftRise'da duruyordum. Para falan almıyordum. Ama bu CraftRise'ın koruduğu YouTuber'lar var yani, bir şey yapmadığı YouTuber'lar. Hepsine ödeme yapıyordu mesela. <laughs> Şimdi benim ödeme aldığımı şey yapmıyorlardı. Ödeme aldığımı sanıyorlardı. Arkadaşlarım bile ödeme aldığımı düşünüyordu. <laughs> Şimdi duydu bunu bir arkadaşım ödeme almadığımı. Gidip nazik bir şekilde sordu. Cinavar'a ödeme yapın gibi bir yazı yazdı, tamam mı? CraftRise bana ödeme yapmak istemedi mesela. Ben bir şey demedim. Böyle ödeme falan istememiştim.
Ama ne bileyim bir soralım diye sorduk mesela ama CraftRise bana ödeme bile yapmak istemedi, öyle düşün. Ben kimse o sonuçta öyle videolar çekmez bu arada. Deli gibi her gün yayın yapıyoruz, her gün birlikte oynuyoruz deli gibi. Ama bir kuruş ödeme almadım, istemedim de, isteyince de vermediler zaten. Gerçekten CraftRise beni <laughs> sevmiyordu galiba. Neyse ödemeyi de ödemeyi de geçtiğime göre hop şöyle bir İyi. Ama bu arada <laughs> bu YouTuber'lar da ödeme alan YouTuber'lar var ya, hiçbir zaman izlememle övünmedim, tamam mı? Böyle ne bileyim çok izliyorum ben şöyleyim ben böyleyim diye hiç övünmedim. Hatta izlenme sayıma bile bakmadım. Sırf bir böyle bir hedef olarak gördüm izlenmeyi, anladın mı? Ben bu kadar izliyorum ben böyleyim diye hiç takılmadım ama bu ödeme yaptığı YouTuber'lar mesela benden dört beş kat daha az izleniyordu. Ama onlar ödeme alırken ben almıyordum CraftRise'dan. Bak mesela başka neler var not aldığım. Dayak mı yiyorum? Yemiyorum. Neyim lan Ultra V I P? <laughs> Evet, o videoyu attığımda tehditlere geldim. Size tehditleri sayayım mı? İlk tehdidini sayayım. Bir dakika dur bir. Hatta yanda, yanda konuşmalarımızı açayım. Size göstermeyeyim ama bir özetleyeyim ufaktan. Bir dakika. Oğlum ben burada Titanium'da dayak yiyeceğim gibi hissediyorum. Niye öyle biri gelecek beni öldürecekmiş gibi? Bir dakika. Neredesin? Bir dakika buldum. Bak. <laughs> CraftRise beni telif atmakla tehdit ediyor. İnanabiliyor musun? CraftRise'ın nasıl bir telif hakkı olabilir? Sadece logodan hakkı olabilir belki yani. <laughs> Bak öyle bir server düşünün ki yani sizi telif atmakla tehdit ediyor. Ama attığı telif de sahte bir telif. Hani telif hakkı yok CraftRise'ın. <laughs> Zaten CraftRise yaptığı yasak da bir şey. <laughs> Yani dur onu birazdan anlatırız. Dur. <laughs> Sırayla gideyim. Sırayla gideyim. Oğlum bu yazılar hep birbirine girdi ya. Hani sahte telif atıyorlar, bunu söyledim galiba az önce. Yani attıkları gerçek bir telif değil. Böyle küçük YouTuber'ları korkutuyorlar, tamam mı böyle? Mesela CraftRise hakkında kötü bir video mu çekti? CraftRise'ın telif hakkını kullanacağım diyor ama attığı telif aslında sahte bir telif. Kaldırılabiliyor yani. <laughs> C R'yi sildim. C R'de daha ne işimiz var? C R'yi sildim ben. Böyle küçük YouTuber'ları korkutuyor. Beni de böyle sindirebileceğini sandı galiba. Geldi beni sahte telif atmakla tehdit etti. <laughs> Sahte telif atmakla da tehdit etmedi. Telif atmakla tehdit etti. CraftRise'ın lan sen, sen niye tehdit ediyorsun? Telifle tehdit etmek aşırı saçma bir şey. Ben senin hakkında bir sürü video çekmişim. Yüz binlerce izlenmiş bu video. İşine yarayan videolar. Ve sen o kadar o kadar tutuşmuşsun ki geliyorsun beni telif atmakla tehdit ediyorsun. <laughs> Düşünebiliyor musun yani? Tagını geri verse başlar mısın? CraftRise bundan sonra bana on binlerce lira para versin, yine de CraftRise'e başlamam. <laughs> Bu haksızlıklardan sonra. Şunu yayında aç. Onu birazdan açacağım. Oraya da geleceğim. Mesela CraftRise'ın para kazanması haksız bir şey. Sizin verdiğiniz paralardan mesela vergisi bile ödeniyor mu onu bile bilmiyorum ki CraftRise beni vergiyle bile tehdit etti. CraftRise <laughs> bir dakika. Bir dakika dur dur dur.
E, dün de gösterdim, bugün de göstereceğim. Çünkü bugün toparlama yayını bir tık. <laughs> Dur bir. Şimdi CraftRise en son bak en son her şeyi bıraktı, tamam mı? Baktı tehdit edecek bir şey bulamadı. Çünkü telifle tehdit ediyor, korkmuyorum. Onu tehdit ediyor, korkmuyorum. Bunu yapıyorum, yapmıyor. Bu arada bu tehditler karşısında tehdit savuruyor, tamam mı? Bir sürü yazılar yazıyor. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Benim yazdığım yazı ne biliyoruz mu? <laughs> Loncamı kapatır mısın? <laughs> Loncamı bile kapatmıyorlar bu arada. Harbiden loncamı kapatmaları için her şeyi yapıyorum. Kapatmıyorlar. Adamın tehditleri karşısında tek yazdığım şey loncamı kapatır mısın? Hala loncam duruyor mesela. <laughs> Erenay'ın loncasını bir günde silmişlerdi. Benim loncamı niye kapatmıyorlar? Bu da ayrı bir şey. <laughs> Gideceğim şimdi loncanın adını değiştireceğim. Onu da size ayıp olacak. O yüzden değiştiremiyorum. Bir dakika, şu şeyi açacağım ben. Bu vergi olayını. <laughs> Bir dakika. Nerede ya? <clears throat> Bir dakika arkadaşlar. Normalde böyle susarak yapmıyorum yayını da şu an açıklamaya döndüğü için. Aa, bu değil. Bir dakika. Şu an levhamı arıyorum resmen. Yani bu kadar düştük. <laughs> Bu arada te- sahte tehdit de büyük bir suç yani. Bunu da bilmiyorum yani. <laughs> Bakın. Bir dakika. Ha bu arada bu R C kodu satanlar var ya arkadaşlar. Bu R C kodu satanların arasında inanmayacaksınız ama CraftRise moderatörleri bile vardı. Şimdi moderatörleri hepsini de şey yapmayalım. Mesela abi şimdi son, bunlar da arkadaşlarım ama ne bileyim ya, bilmiyorum. Bunları da söylemezsem içimde kalıyor. Gerçekten kod satan CraftRise YouTuber'ları var. Hatta of dur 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 hiç, hiç girmeyeceğim oraya. Bak. Bunu Yunus'a göstermek <laughs> istiyorum. Dün de gösterdiğim gibi. Şimdi Yunus beni nasıl tehdit ediyor biliyor musun? Her şey bitti. Beni tehdit ettiği şey vergi vermediğim. <laughs> Vergi vermediğimi söylüyor. Vergi vermediğim için beni tehdit ediyor. Seni dava edeceğim vergi vermediğin için diyor. Neymiş, YouTube'dan kazandığım paraya vergi vermiyormuşum. <laughs> Lan ben buna vergi vermesem bile bu seni niye ilgilendirir ki mesela? <laughs> Yani sana ne? Niye bununla tehdit edecek şey bulamadı? En son beni şeyle tehdit ediyordu vergi vermediğimle. Bak. Bir dakika. Bu benim Bak. Bu benim vergi levham. Yani ben vergimi veriyorum. Hatta şöyle ki, hayır, bu arada vergi olayını bilmeyenler, eğer YouTuber'sanız YouTube'dan para kazanıyorsunuz, düzenli para kazanıyorsanız şirketinizin olması gerekiyor. Muhasebeci falan filan bir şirket kurmanız gerekiyor. Benim şirketim var, vergi levham var, vergimi de veriyorum her gün. Bak şöyle düşünün. Normalde DLive'da limonlardan para kazanıyorum. Bunu biliyorsunuzdur. Ben DLive'daki kazandığım limonlara bile fatura kesiyorum. Ben kazandığım beş kuruşa bile vergi veriyorum yani. Bunu beni bununla <laughs> tehdit ediyor. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bende vergi levhası var. Yunus acaba <laughs> sende var mı? Onu düşünüyorum ben şu an. Hani milletten aldığın o V I P paralarının acaba vergisini ödüyor musun? Cidden haksız etmişler. Evet, şu an millet de şey sanıyor. Cinavar video atmadı, tagını aldılar o yüzden. Bu kadar basit bir şey değil. <laughs> Yunus, Yunus yönetici, evet. CraftRise'ın yöneticisi, sahibi direkt. Şimdi yani <laughs> CraftRise'da kazandığım V I P'lerin acaba vergisini veriyor musun?
Ben bu harbi bak Emir de bir yandan şey diyor. Sunucu tanıtımları, sponsorluklar, ben hepsine fatura kesiyorum. Bunlar şey değil yani, parayı kazanıyorum hepsini yiyorum diye bir şey yok. Kazandığın paranın bir kısmını vergi vereceksin. Bu olması gereken bir şey. Ki veriyorum da. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şimdi CraftRise'ın vergi verip vermemesi dışında, yani beni bununla <laughs> tehdit edebilecek kadar düşmüşse kendi zaten verdiğini düşünmüyorum. Bende var vergi levhası ama onda yoktur bence. Şimdi şöyle yapacağım, bir dakika. Size bir şey okuyacağım. Bir dakika. Şöyle. Şimdi CraftRise ne? Crackli bir server değil mi? Bak CraftRise'i geç, Minecraft üzerinden bak oyunun kopyalarını başkasına vermek. Yani CraftRise'in yaptığı şey yasak bir şey zaten. Beni tehdit eden, davalarla tehdit eden adam en büyük suçu işliyor şu anda. <laughs> Öyle düşünün. Dikkat, okurken bir şey değil bu, Minecraft'ın kendi şeyi. <laughs> Minecraft'ın son kullanıcı lisans sözleşmesi. Yaptığınız her şeyi ticari olarak kullanmak. Sattığım V I P'lerden, M V I P'lerden sizden para kazanıyor üstünüzden. Bunun vergisini bile verdiğini düşünmüyorum ben mesela. Beni tehdit ettiğine göre böyle bir şeyle kendi vermiyordur herhalde. Yani bunu yapmak yasak mesela. Yaptığınız her şeyden para kazanmaya çalışmak. Ne yapıyor? V I P satıyor. Bunun üstünden para kazanıyor. Yaptığınız her şeyi ticari olarak kullanmak. CraftRise tamamen ticari bir şey. Yani V I P V P N, V P N kapalı oğlum, ne alaka? <laughs> iki yüz yirmi sekizde kullanmışım dün. Şimdi crackli bir sunucu açıyorsun. Oyunun kopyalarını başkasına veriyorsun. Üstüne bundan para kazanıyorsun. Ama gelip yine de benimle tehdit edebiliyorsun bu konuyla. Böyle berbat durumlar işte. Bilmiyorum, bu konuda <laughs> CraftRise'ı haklı bulan var mı acaba? Öyle de düşünüyorum. Bir dakika, telefonum nerede benim? Telefonumu kaybettim. Elimdeki telefon yok oldu. Ne? Oğlum telefonum nereye gitti lan? Ben mal mı oldum? Ha burada, tamam, bir dakika, tamam. <laughs> Eee Geri parası bitince R V I P stokları <laughs> harbi her parası bittiğinde yüzde elli indirim değil mi? <laughs> R V I P stokları yenileniyor falan. Hatta CraftRise'in bana şey yaptığı zaman, takım aldığı zaman bana dediği şey neydi biliyor musunuz? Çeyrek altın muhabbetini söyleyeyim. Kısaca sen gittiğin zaman CraftRise değer kazanacak gibi bir şeyler söyledi bana, öyle düşünün. Yani bu gerçekten kin değil de ne mesela? T L C C ne? Trade sen oğlum ne diyorsunuz? Yani CraftRise'ı bıraktığım zaman ben CraftRise değer kazanacakmış. Öyle diyor. Yani ben bıraktıktan sonra da <laughs> o kadar tutuşmuş ki bir anda yüzde elli indirim, karne hediyeleri, bir sürü şey vermeye başlamış değil mi? Ben bıraktığım gün olmuş o da. <laughs> Telcici ne telicici ya. Hop bir dakika şöyle. He, <laughs> telefonu kaybettim az önce, o mu? Bir dakika. Bir yandan yardım geliyor. <laughs> Hop şöyle. <clears throat> Bir dakika. Ee, oğlum. Buraya girsem mi bilmiyorum ya. Bunu yazmışım, sinirle yazmışım ama bunu gerçekten... Abi ban atıyorlar kabiledekileri. Atsınlar oğlum, daha niye oynuyorsunuz ki böyle bir sunucuda? <laughs> Altın sandıktan maden çıktı. İşte o konuya girsem mi ufaktan bilmiyorum. Ya aramızda bir şaka ama <laughs> gerçekliği de var, anladın mı bir tık? <laughs> Geç şuradan ha, nerede? Geçemedim, delirdim. Bir dakika. Eee...
<laughs> Oğlum oraya girse hiç bilmiyorum oraya girsem mi ya. Hmm, hani bu gerçekten yanlış anlaşılabilir çünkü. Bu sefer harbi CraftRise zarar görebilir. Bu sefer de daha fazla sıkıntıya girebiliriz. Bilmiyorum, ben konunun kapanmasını istiyorum ama yani bu kini tek bir şeye bağlıyorum ben yani. <laughs> Neden CraftRise kasıyor oğlum? Dur ya, gireyim mi oraya cidden? Ne olabilir ki? Ne önceden bana bilmiyorum, zarar da vermek istemiyorum CraftRise'e. Yani benim onlara karşı bir kinim yok, onların bana olmasına rağmen. <laughs> O videonun sonundaki madenci geldi aklıma. Oğlum işte bu madenci olayı bağlantılı zaten. E kini tamamen ona bağlıyorum. Yalancılığa, yalancılık falan değil. Gir abi, senin arkandayız. Oğlum bu sefer CraftRise'e gidip saldırı falan yapıyorsunuz. Boş boş şeyler, sıkıntılar gidiyor. Ben bunu anlatacağım ama siz de CraftRise'e gidip Discord'una falan filan bir şeyler yapmayacaksınız. Kabul mü? Bir anlaşmamızı bir imzalayalım. Bir anlaşmamızı hemen bir şey yapalım burada. Ondan sonra anlatacağım size, söz. Bakalım. <coughs> Onu bunu boş yerine Clash Royale desteği önerecek var mı? Gözler üstümde niye? Bakıyorum karanlıktan. Arkada şarkı çalıyor, siz duymuyorsunuz. Al size şarkı vereyim, birazcık dinleyin. <laughs> Ne gezegen bedeli ne ki bunun. Kabul kabul kabul. Şimdi arkadaşlar, bizim arkadaşlarımızla aramızda bir şaka var, bir espri var, tamam mı? <laughs> Bak bunu tamamen şaka, tamam mı? Şaka olarak aramızda bir şeyimiz var. Hani bunu ciddiye bağlarsınız bağlamazsınız, beni ilgilendirmez orası. Gerçekliği olabilir, olmayabilir, o beni hiç şey yapmaz. Sadece aramızda bir şakayı anlatacağım. Yunus acaba bana neden bu kadar sinirli diye tek bağladığım şey bu. <laughs> Şimdi yayın dışı mesela biz CraftRise'ı açıyoruz, tamam. Aramızda sohbet ederken bir yandan da şey yapıyoruz böyle. Sanki Yunus da bizimleymiş gibi. Sanki bizi dinliyormuş gibi. CraftRise bizi dinliyor mu, bilgisayarımızı dinliyor mu gibi. <laughs> Bak aramızda bir şaka bu normalde arkadaşlarımızla. Bunu ciddiye bağlarsınız bağlamazsınız bilmiyorum. Şimdi CraftRise'ı sesli sohbet geldi. Mikrofon erişimini verdik. O günden beri aramızda bir şaka dönüyor, ne bileyim. Aramızda sohbet ederken Yunus ne yapıyorsun lan falan yapıyoruz <laughs> böyle aramızda, tamam mı? Hatta bazen şakanın kakasını çıkarıp bir şeyler de söyleyebiliyor. Oğlum bana niye kinas attınız? Bana niye bu kadar kinas attınız? Atmayın kinas. <laughs> Ben oynamıyorum, şaka. Şimdi CraftRise bizi dinliyor mu diye bir şaka vardı aramızda. Şimdi orada Yunus'la sürekli bir laf ediyoruz. Sürekli bir şey yapıyoruz. <laughs> Mesela bizim Discord'larımız <laughs> gidip geliyor bazı. Ya oğlum. Of, bunu vallahi aramızda bir şaka. Bunu ciddiye almanıza gerek yok. Bu size kalmış bir şey. <laughs> Discord'umuz arada gidip geliyor, tamam mı? Bazı, bak bir dedikodu çıkmıştı, hatırlayan var mı bilmiyorum. CraftRise mining yapıyor. Bilgisayarım neden kasıyor? Mining de şu. Şimdi bilgisayarınıza bir virüs girdiği zaman arkada sürekli mining yapıyor. Mining de şey, Bitcoin falan biliyorsunuzdur. Sizden Bitcoin kasıyor, anladın mı? Yani arkada bilgisayarınızı kullanıyor. Sürekli işlemcinizi kullanarak mining yapıyor. Bunu CraftRise yapıyor demiyorum. Bu aramızda bir şakaydı bizim. Madenci şeyi de oradan <laughs> geliyor zaten. Madenci şakası oradan geliyor. Şimdi Bilmiyorum, biz hep yayın dışı Yunus'la falan laf ediyorduk böyle. Tek sebebi bu olabilir. Yani tek mantıklı gelen şey bu oluyor. Gerçekten mi dinliyor acaba diye de. Bilmiyorum, bu aramızda bir şakaydı tamamen. Bilmiyorum, bu mining şeyinden sonra bizim aramızda tamamen şakaydı bu. Bizi dinliyorlar falan filan diye. Doğru da olabilir, olmaya da bilir orayı bilmiyorum orayı. <laughs> Hiç orası size kalmış. Son saatte vergi bir gücü. Bilmiyorum, CraftRise'ın işte haksızlık dediğim kısmı da şeydi işte. Diğer YouTuber'lar hiçbir şey yapmazken beni sahte B S S'te direkt banlamaları falan. Bu kadardı. CraftRise açılınca bilgisayar aşırı kasıyor, Discord hesaplarımız. Ya evet, harbiden öyle.